Evet canlarım, akşam oldu. Işıkla yanay kapıda. Şöyle bakın. Ha, kenarcığını ben alırım. Yapışmış. Mısır ekmeğimizi keselim. Ama mısır ekmeği de mısır ekmeği. Ha, öyle abur cubur değil yani. Bakın canlarım. Çok da güzel oldu. Ellerimize sağlık. Afiyetle yiyelim inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bakın. Mis gibi. Aynı restoranlarda koyayla ya tabaklara da. Bizim Trabzon'da öyle yaparlar. Köfteciler abile abile kesiyorlar. Ha. Tam istediğim gibi ezli ezli oldu. Hı. Buyurun yiyelim. Şimdi canlarım. Vallahi ister gülün beni, ne yaparsanız yapın. Ben işten geldim, acıktım. Şimdi yiyeceğim. Şöyle yoğurttan da dökeceğim. Hı. Şöyle biz böyle yiyoruz. Oraya bakın canlarım, ne kadar güzel oldu bak. Üstü kıtır kıtır, içi yumuşacık bakın. Zumur da yapalım bundan, zumur. Zumur yapmayı biliyor musunuz? Yapacağım yapacağım diyorum, bir türlü sıra gelmedi. Bir gün de zumur yapalım mısır ekmeğini yapmışken. Ramazan'da benim yemeğim zumurla hoşaf. Vallahi çok severim. O eski günler, eski günler. Ha bu da fazla. Erdoğan'ı da doğrarım. Bulaşıklarım da bitti ama onları da yerleştirmeyeceğim. İnadına yerleştirmeyeceğim. Oturacağım şimdi. Vallahi da yapmıyorum daha iş. Yeter artık ya. Karanlık oldu, ben daha oturmadım. Bu ne hal? Bu Almanya'yı ben mi kurtaracağım? He kız? Çok yoğurtlu da sevmem ama böyle iyi. O canlarım, bunun tadını bir bilseniz var ya. Hep yaparsınız. Yarına yapın bak. Lütfen. Hadi bakalım. Bize afiyet olsun. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.